Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben bir sürü kanal değiştirdim. Benim bir tane daha kanalım vardı. O kapatmadım ama başka bir kanal açmak zorunda kaldım. Çünkü başka bir telefona geçiş yaptım ve şifremi hatırlamıyordum. Bu kanala geçtim. Bu kanala bir sürü videolar yükledim ama sildim. Şimdi bir gazla, tekrar bir gazla yeniden geldim. Orada ezan okunuyor. Tekrar bir gazla yeniden geldim. Bu sefer vallahi video yükleyeceğim. Bir daha hiçbir şekilde kapatmayacağım. Elimde olan videoların hepsini yükleyeceğim. Korona olduğu için çok oyuncak videosu çekemeyeceğim ama elimde olan videoların hepsini yükleyeceğim. Yılbaşlarıyla alakalı videolar da var. Bir 2019'un yılbaşı var. Bir de 2020'nin yılbaşı videosu var. Bu 2020'nin ve 2019'un yılbaşı videolarını da yükleyeceğim arkadaşlar. Evet, biraz geç ama kanalıma şey yapamadığım için yükleyemiyordum. Telefonumda sıkıntılar vardı falan filan ama artık bunların hepsi kalktı. Onları yükleyeceğim. Biraz geç ama olsun, izleyeceğinizi düşünüyorum. Sonuçta sevmiyorsunuz ki. Bu arada biraz donup donup duruyor. İsmim Meryem Ela Gürkaynak. 6. sınıfa gidiyordum ama okullar tatil oldu. 12 yaştayım. 12 yaştayım, nasıl bir şey olduysa. Ablamın kanalı var ve ablamla benim ortak bir hesabımız var. Eğitim sınıfı diye ve Perican Gürkaynak diye. Onları da belki çok donuyor arkadaşlar. Neyse. Burada LOL'lerle alakalı, Barbie'lerle alakalı ve diğer oyuncaklarla alakalı ama kız oyuncaklarıyla alakalı şeyler çekeceğiz. Ve böyle kitaplar olur, konuşmalar olur, işte değişik değişik challenge'lar falan filan. Belki bunları da çekerim. Neden çekmeyeyim? Ama şimdi oyuncak alamıyoruz, şey yapamıyoruz. Aldığım kadarıyla size aktaracağım. Ama maalesef şunu da söyleyeyim. Dediğim gibi eski videolarımı da aktaracağım. Çünkü 2020 için ve 2019 yılbaşları için iki yılbaşı için videolar hazırlamıştım. Ve çok güzel olmuşlardı. Ama dediğim gibi yükleyememiştim. Ama bu sefer öyle bir şey olmayacak. İlk videomu çektim. O videoları da yükleyeceğim. Sadece videom ben çok hareket ediyor muyum diye neden bilmiyorum, donup donup duruyor. O zaman hepinize hoşçakalın. İlk videomdu bu. Ama dediğim gibi eski videolarım, yani şu ana kadar elimde ne kadar video varsa hepsini yükleyeceğim. 2019 ve 2020 videoları da dahil. Yani hatta siz görürsünüz 2019'un yılbaşı şey videosu falan olacak. Hadi bakalım. Hoşçakalın. Öpüyorum. Çok dondu videom ya.